Bakın bu kedi. Bacağında sakatlık var. Yani daha doğrusu kedi ısırmış. Ya da bir şey, bir hayvan, bir köpek de olabilir. Kocaman olmuş yarası. iki üç gündür böyle görüyorum. Daha önce de topallıyordu ama niye topalladığını bilemedim. Camımın önünde baktığım kedilerde. Bakın sol bacağı. Yaladığı bacağı. Şuraya çıkıyor, tutmaya çalışıyorum. Veteriner sekreterine konuştum. Bir kedi var tutamıyorum camımda baktığım kedilerden diye. Hani tentürdiyot sıkmaya çalışıyorum silmeye. Ya da şey gliserin sprey. Tutabilsem işin kötüsü kangren olur. Bacağı kesilir diye korkuyorum. Yani ne yapacağım şaşırdım arkadaşlar. Daha bir lokma ağzıma sürmedim. Sabahtan beri kedileri işte besledim şırıngayla. İşte mama almaya gittim. Heh, çıktı ama tutulmuyor işte. Şurada gliserin sprey var. Cama çıkar çıkmaz atladığı bir oluyor. Korkuyor. Benim baktığım kedilerden. Yukarıda da bir kadın bakıyor. Tek ben değil yani. Camdaydı demin. Şeyle gittim. Şununla gittim. Yani tutmaya çalıştım. Hemen atıyor kendini. Hadi Allah'a emanet olun arkadaşlar.